Ben izleyeceğim. Ben, ben izliyorum hadi. Bra. Cristiano Ronaldo demedin ama. Ne? Cristiano Ronaldo demedin. Ben de. Ronaldo o de. Evet. Geliyor de. Oğlum gelsin Ronaldo. İyi Gel de ki. Al. Hayır.

Sonra zor yapma, o ileri yap. Otur sana süt yedim oraya. Ne istediğimiz şeyi yap. İstediğimiz şeyi alabilirmişiz. Ne alacaksınız? Hani benim en sevdiğim cips. Hani çizliydi, neydi, neydi adı? Çiz diye bir şey var. Erkek adam cips yemez. Cips mi? Cips iste cips alabilir miyiz? Erkek adam cips yemez. Ben doğru tost alacağım. Erkek adam doğru tost alır. Su sulamıyor. Hangileri? Ne sulamıyor? Ne sulamıyor? Ne sulamıyor? Baba ben sana bir şey göstereceğim sana. Başka Bu geyikten nerede var başka? Tomuşan'dan. Evet Tomuşan'da. Televizyonda gördük değil mi bu geyikten? Hı. Sevdin mi geyiği? Hı hı. Tamam.